Bir gün küçük Cristiano Junior milyarder babasından yeni bir şey istedi. Lüks, pahalı bir şey. Tıpkı onun alıştığı rahat hayattaki gibi. Ama Ronaldo bu kez sadece gülümsedi ve sana bir şey göstereceğim dedi. Onu Lizbon'un en yoksul sokaklarından birinde çocukluğunu geçirdiği o küçücük eve götürdü. O ev şu anda yaşadıkları koca evlerden, o lüks yaşamdan çok uzaktı. Sadece birkaç metrekarelik, duvarları rutubet kokan bir odaydı. O an Junior şaşkınlıkla etrafına baktı. "Gerçekten burada mı yaşadın baba?" dedi ve gözlerine inanamadı. Sonrasında ise Ronaldo eğilip oğlunun omzuna dokundu ve "Hayatta hiçbir şey gökten düşmez. Hayat sadece yetenekle değil, her şeyden önce çok çalışmayla şekillenir" dedi. Ve o gün Ronaldo oğluna geçmişini göstererek tek bir mesaj vermek istedi. Başarı kimseye verilmez, onu sadece hak edenler alır. Peki sizce Cristiano Ronaldo çocuğuna zaten her şeyi verebilecekken bu dersi vermekte haklı mıydı?